Guslül cuma vacibun ala kulli muhtelimin diyor. Her muhtelim sahibi, yani gusül alacak olan, gusül kendisine farz olan kişinin cuma günü boy abdesti alması vaciptir. Yani gereklidir demektir. Hatta şöyle bir kıssa anlatılır. Çok etkilenmiştim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kuşlarla, hatta bir tane kuş geldi. Resulullah Efendimizin böyle işte ötüyor. Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bunun yumurtasını niye aldınız? Ya Resulallah, bu kuş diyor ki benim yumurtalarımı aldınız, ben nesli çoğaltacağım, benim yavrularım olacak, niye yumurta? Sahabeden bir tanesi almış yumurtasını. Olur tabii, tavuk yumurtası da yeniliyor. Efendim. Sonra götürdüler, bıraktılar. Bir denge işte, ekolojik denge. Kuş geldi şikayet etti. Ya Resulallah dedi, benim yumurtalarımı aldılar dedi. Ben yuva yapacağım, yavrularım olacak dedi. Aldılar dedi falan. Bırakın onu oraya dedi. Bir deve geldi Resulullah Efendimiz'e. Ondan sonra sahibi de geldi. Resulullah Efendimiz'e bir şeyler söyledi. Sahibine dedi ki sen bu deveyi dedi niye yedirip içirmiyorsun dedi. Hayvancağızı günlerce çalıştırıyorsun. Aç susuz bırakmışsın. O da dedi deve konuşur mu ya Resulallah? Şimdi onu sen bırak dedi de. Sen bunu yedirip içiriyor musun? Hiç yedirip içirmiyorum da. Bak doğruymuş demek ki deve söylüyor dedi bunu. Bir tane ceylan geldi nefes nefese. Ardından da bir avcı. Şimdi av mübahtır. Yani katliam olmadıktan sonra. Ondan sonra dedi ki benim yavrum var dedi. Bana müsaade etsin dedi. Gideyim dedi. Yavruma bir süt vereyim dedi. Allah beni nimet olarak yaratmış. Nasıl ki çilektir, şeftalidir. Dalından kopartıyorsun değil mi? Yani o kuzuyu kesiyorsun, yiyorsun da yani şimdi burada o da av. Şimdi dedi ki Allah beni böyle yaratmış. Tamam ben yavruma söyleyeyim böyle bir müsaade var mı dedi. Adam da geldi elinde okuyla. Dedi bu ceylanı ben öldüreceğim dedi. Efendim çoluk çocuğuma et götüreceğim. Adam çölün ortasında. Et yememiş yıllarca. Ondan sonra Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya dedi bu dedi müsaade istiyor dedi. Yavrusu varmış dedi. Ona bir süt versin ondan sonra geleceğini söylüyor. Dedi ki ya dedi giden av dedi tekrar geri gelir mi? O ceylan dedi ki ey Allah'ın Resulü dedi ona söyle. Cuma günü dedi boy abdesti alma imkanı bulunduğu halde yani boy abdesti alabilir o şekilde cuma namazı kılabilir. İşte burada gusül cuma vacibun diyor. Cuma günü boy abdesti almak vaciptir diyor. Burada efendim Ebu Said el-Hudri'den gelen mühim bir rivayet. Ondan sonra eğer dedi ben gidip de dedi gelmezsem dedi cuma günü boy abdesti almadan efendim cuma namazı kılanların düştüğü bedbaht duruma Allah beni düşürsün dedi. Resulullah Efendimiz ben kefilim dedi tamam dedi. O gidip gelir koca sahabe tabi tamam ya Resulallah dedi. Hakikaten aradan bir zaman geçti mübarek geldi. Ondan sonra buradan anlaşılan o ki yani cuma bir gün gibi düşünün. Yani Kur'an mesela şefaat edecek kıyamet günü. En büyük şefaat.
Kim yani bu kime sahip çıkarsa müjdeler olsun. Ramazan-ı Şerif şefaat edecek değil mi? Cuma günü konuşacak, diyecek ya Rabbim bu kulun efendim cuma, yani ben ona uğradığım zaman ehemmiyet gösterir, özen gösterir, güzel sarığını takar, bakımını yapar, tırnağını keserdi, boy abdestini alırdı. Cuma konuşacak. Cuma şahitlik yapacak. Bunlar var ya. Yevmeyzin kıyamet günü tuhaddisu konuşacak. Ehbariha, dünya haberlerini konuşacak. Ayet bu ya. Zilzal suresi okuyorum. Efsane falan değil. Ya.